Merhabalar, yine yeni bir video, yine bir model. Daha önce lastik anlatmıştım sizlere. Etek uçları ve kol kenarları için demiştik. Ve Selanik modelini anlatacağım mutlaka demiştim. Ben çok güzel bir hırka yaptım uzun diz altında. Bu hediye olacak. Kendime yaptığım çok güzel oldu. Bugün bunu anlatmak istiyorum sizlere. Burası modelin bir yüzü. Çok şık duruyor. Bu da modelin diğer yüzü. Hangi tarafını daha çok beğeniyorsanız orayı kullanabilirsiniz. En güzel özelliği bu zaten Selanik modelinin. Sarkma yapmıyor bu çalıştığımız model. Çok güzel duruyor. Ben ince tarafını seviyorum kullanmayı. O yüzden bu kalın tarafını arka olarak kullanıyorum. Bu tarafını göstermek istediğim için ön tarafta olmasını sağlıyorum. Bu şekilde dikiyorum yani. Şimdi anlatıma geçebiliriz. Modeli kurmak çok basit. Ben dediğim gibi önce lastikle başlıyorum. Lastikten sonrasını nasıl yapıyorum hemen bakalım. Selanik modeli çalışırken modelimizi tekli sayılardan kuruyoruz. Ben burada sizin için şöyle küçük bir örnek çıkarttım. Bunda iki tarafını da kullanabildiğiniz bu model bu. Şöyle gösterebilirim. Bu tarafı ister önünüze, isterseniz arkanıza kullanabilirsiniz. Ördüğümüz zaman örgünün bir tarafı bu şekilde olacak. Diğer tarafı da bu şekilde olacak. Ben bu tarafını seviyorum, ince tarafını. Ama siz arzu ederseniz şu arkadaki gördüğümüz yüzü de kullanabilirsiniz tabii ki. Bu sistem arttırma ve kesme gibi düşünelim. O şekilde ilerleyen bir model. Şimdi şöyle başlıyorum hemen. Tersle başlıyoruz her zaman. Modeli tersle kuruyoruz. Çünkü arttırma işlemini sadece ters sıradayken yapıyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum ben. Siz nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. İkincisi de düz gözükse dahi yine de alttan alıyorum. Şöyle örmeden çıkartıyorum ve bir tane ilmeği şu şekilde atıyorum. Dediğim gibi arttırma işlemi yapıyorum ve bu sırada sadece tersten haroşa örer gibi öreceğim. Alttan alacağım hep ipime. Hep ipim bana doğru bakacak. Şunu bu düz olarak gördüğümüzü örmeden alıyoruz ve bir tane ipi boşa doluyoruz. Tomurcuğu öreceğim. Düz olanı şu şekilde örmeden alıp ipimi dolayacağım. Yani bir tane örüyorum, ters örüyorum, bir tane arttırıyorum. Bir tane ters örüyorum.
Bir tane şu şekilde boş alıyorum ve üstüne ipimi atıyorum. Modeli bu şekilde kuruyoruz. Bu arttırma yaptığımız sıra ince gözüken bölümü olacak. Şu şekilde örüyorum. Tomurcuğu gördüğümüz zaman öreceğiz. Karışık gibi gözükebilir ama çok güzel bir model. Ördükçe keyif alacaksınız, hızlanacaksınız. İlk sıralarda biraz kafanız karışabilir ama önemli değil. Şimdi ilk sırayı, ilk tarafı bitirdik. Bakın gördüğünüz gibi şu ince bölümünde kafanız karışmasın diye şöyle gösteriyorum. Şu modelin bu tarafı gözüken tarafında hep arttırma işlemi yapacağız. Bu tarafında da şimdi göreceğiz, kesme işlemi yapacağız. Şöyle döndürdüğüm zaman da zaten daha net göreceksiniz. Şimdi bu tekli başlıyoruz demiştim zaten modele. Bunu arttırmamıştık. En son yaptığımızı örmüştük. Ördüğümüzü şöyle aldım. Şimdi kesme. Bir düz bir ters gidiyor. Lastik gibi düşünelim. İpimi kendime doğru aldığım zaman aşağıdan alıp iki taneyi kesiyorum. İpimi yine öne alıyorum. Düz olanı örüyorum. Çift geldi. Bu arttırdığım yerde ipimi kendime doğru alıp kesme işlemi yapıyorum. Yine ipim arkada. Dediğim gibi bu modelin bir tarafında kesiyoruz, bir tarafında arttırıyoruz. Şöyle ikili gördüğüm yerlere ipim bana doğru bakıyor. Haroşa örer gibi kesme işlemi yapıyorum. Diğerinde de normal örüyorum. Bir tarafı lastik gibi gidiyor. Diğer tarafı ise arttırma sistemiyle ilerleyen bir model. Şöyle ipimi arkaya aldım. Tekrar gösteriyorum. Bir örüyorum. İkili olan bir arka tarafta arttırdığım yer zaten şöyle göreceksiniz. Kesiyorum. Kesme işlemi de haroşa yapar gibi ipim bana bakarken olacak. Evet. Tekrar gösterelim. Çift olanı aşağıdan alıyorum. Şu şekilde ikisini birden ve kesiyorum. Burada çiftim var. Ve modelimi tekliden kurduğum için tekle bitiyor. Dediğim gibi şimdi modelin ön tarafına geçtiğimiz zaman tekrar ben size kafanız karışmasın diye göstereceğim. Bu tarafındayken hep Haroşada nasıl tersten alıyorsak burası hep tersten. Bu tarafı çok kolay. Diğer tarafı da lastik gibi düşünelim. Bir düz bir ters, terste kesme işlemi yapıyoruz. Düzleri örüyoruz. Şimdi ilk ipimi aldım. Gördüğünüz gibi ikincisinde şöyle boş aldım. Tekrar atıyorum. Tomurcuğu örüyorum. Düze geldiğim zaman arttırıyorum. Tomurcuğu öreceğim. Düze geldiğim zaman arttıracağım. Evet, modelimiz bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde dümdüz önünü ve arkasını böyle devam ettiğiniz sürece karşınıza çıkacak olan model bu. Sarkma yapmayan güzel bir Selanik modeli. Keyif alacaksınız. Biraz ipiniz fazla gidebilir. Ama iyi örmeler diliyorum size. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar yeni videolarla karşınızda olacağız.